Tunceli'nin Ovacık ilçesinde görev esnasında zırhlı aracın devrilmesi sonucunda jandarma uzman çavuşlar Ömer Eroğlu, Mehmet Aykanat, Orhan Burak Büyükçaylı ve jandarma uzman onbaşı Doğan Kızılateş şehit oldu. Jandarma Subay Çavuş Muhammed Koyuncu yaralandı. Kazada şehit olan 4 askerin cenazesi törenin yapılacağı Elazığ Havalimanı'na getirildi. Törende İl Müftüsü İrfan Üstündağ tarafından dua okundu.
Kurtuluş Savaşı'na, 15 Temmuz'a, günümüze gelinceye kadar gelmiş geçmiş aziz canlarını vatanımız, milletimiz için feda etmiş bütün şehitlerimize rahmetinle muamele eyle. Aziz şehitlerimize rahmetinle muamele eyle. Şehitlerimizin mekanlarını cennet eyle.
Daha sonra şehitlerin Türk bayrağına sarılı naaşları meslektaşlarının omuzlarında taşınarak nakledildikleri uçaklarla memleketlerine uğurlandı. Törene Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu, Tunceli Valisi Bülent Tekbıyıkoğlu, AK Parti Elazığ Milletvekili Erol Keleş, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, 8. Kolordu ve Garnizon Komutanı Tümgeneral Tamer Atay, Cumhuriyet Başsavcısı Aşkın Yeğin, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, İl Emniyet Müdürü Adnan Karayel, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Alpaslan Doğan, şehitlerin yakınları, kamu kurumları, sivil toplum kuruluşu ve siyasi partilerin temsilcileriyle vatandaşlar katıldı.